Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda. Bugün sizlerle birlikte SWAT dört demo indireceğiz arkadaşlar. Şimdi yazıyoruz. İndir. İndir oyun. Şu arkadaşlar. İndir oyun. Şimdi şöyle döndüreyim size. Şu oyun indir sitesi, oyun indir arkadaşlar. Doğru hatırlıyorsam eğer. Gene dona dona oluyor. Yavaş, pardon. Şunları da kapatayım. Evet arkadaşlar, doğruymuş. Dediğim yer doğruymuş. Azıcık şunları kapatayım. Biraz bekleyeceksiniz ama. Neyse, burada oyunlar gösteriyor işte. Şimdi nerede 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 savaş oyunları, evet. Böyle arkadaşlar, şu üçüncü sırada gördüğünüz gibi daha demin şey vardı. Savaş oyunları. Şimdi aha SWAT dört oyununu indir diyorsunuz. Girsiniz. Aa, ben de hala açılmadı. Biraz kas. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. İşte böyle bir site arkadaşlar. Buradan istediğiniz oyunu indirebilirsiniz derken SWAT dört oyunu indir diyorsunuz buradan. İyi, açıyoruz. Böyle bir salaklık oldu nedense. Şu oyunu tek indir diyorsunuz işte. Allah Allah, açılsana. Hah. Tamam. Kapatalım şu siteyi fazladan. Böyle beyaz oldu arkadaşlar. Çünkü yükleme aşamasında ve kastı bilgisayar. Hah, tamam geçti. Böyle göstereyim. This my shit. Tabi be. Hadi be. Hadi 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 hadi. Neymiş lan bu? Hayır lan, ben indirmek istemiyorum. Arkadaşlarım için indiriyorum. Listeden sil. Sil listeden, tamam. Üf. Heh. Allah Allah. Karşım niye açılmıyorsun karşım?
Allah Allah. Şimdi şuraya oyun indir. Buraya arkadaşlar böyle. Buraya oyun indir diyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Nedense böyle bir iş oldu ama. Hay hay. Hala. Hala. Bu siteler var ya, beni çok gıcık gidiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Buradan oyun indir diyorsunuz. Ve direkt işte şuradan iniyor. Ben de anlamadım bir şey çünkü. Burada SWAT dört demo X. Siz sonra bu dosya indikten sonra bunu kuracaksınız. Ben indirdim. Benim pek de o açıkça şu hoşuma gitmedi. Ben demo oyunları pek sevmem. Arkadaşlar siz seversiniz belki. Siz oynayabilirsiniz. Ama ilk bölüme geçebilir misiniz onu bilemem. Onu orasını bilemem. İşte böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.